Mutfakta zaman geçirmek artık çok keyifli olacak. Sevdiklerinizle eğlenceli dakikalar geçirerek onlardan da küçük yardımlar alabilirsiniz. Sonuçta keskin bıçaklarınız var. Müthiş bir ürün var elinizin altında. Artık bir saatte mutfaktan çıkamıyorken sanıyorum on beş dakika içinde tüm işlemlerinizi bitireceksiniz.
Çok kısa, evet. Elimde görmüş olduğunuz bıçak bence en etkileyici bıçaklarından bir tanesi. Neden? Ee, çok rahat bir şekilde salamları dilimleyebiliyorsunuz. Ne kadar ince dilimler elde ettiğimizi sık sık görüyoruz, sizinle paylaşıyoruz. Çok rahat bir şekilde kabaklarınızı incecik yuvarlak yuvarlak kesebilirsiniz, dilimleyebilirsiniz. Patateslerinizi yine aynı şekilde. Aklınıza ne geliyorsa ince elma dilimleri istediniz. Bu bıçak sayesinde incecik dilimler elde edebiliyorsunuz.
Ve patates demişken eğer müthiş cipsler yapmak istiyorsanız işte görmüş olduğunuz gibi bu keskin bıçakla müthiş cipsler yapabilirsiniz. Patatesleri ya da kabakları incecik doğrayarak hemen tepsiyi yağlayıp fırına vermeniz yeterli olacak. İşte cipsiniz hazır.
Kullanarak da yine çok rahatlıkla ne yapabilirsiniz? Patateslerinizi e, dilimleyebilirsiniz.
Nizami bir şekilde santimi santimine uygun kareler, küpler e, ellerinin altında.